Ya vallahi yanlış anlıyorsun. Harbiden sinek soktu ya.
Ya Volkan yapmasana. Yapmaz mısın lütfen? Tikim var benim ya.
Volkan yapma şunu, gerçekten komik olmuyor ya.
Aslında bayağı komik oluyor Aslı abla. Koptum burada yani. <laughs>
Yoruldum artık bağırmaktan Volkan. Boğazım acıyor ya.
Ay yarın da reklam verenlere sunumun var senin değil mi canım?
Evet.
Oo, siz de amma sıkıcısınız ya. İsteyerek yapmıyorum. Harbiden kaşınıyor bak.
Volkan yapma şunu ya. Anlatamıyorum. Bak sabrım taşıyor. Bu çocuğun yarın sunumu var. Konuşma yapacak çıkıp.
Sesim gidiyor benim ya.
Ah canım biz kalkalım mı ha?
Evet.
Olur mu ya? Aa, 40 yılda bir gelmişsiniz, bir yemek yiyoruz. Amma abarttınız siz de ya.
Zaten onu da anlamadım. Bu gayet saçma ve lüzumsuz bir fikir oldu ama neyse.
Kalkmayın Aslı abla.
Arkadaşlar tamam, şaka bir yana ya. Yapmayacağım şaka falan, söz ya. Zaten Sertaç'ın size anlatacak bir hikayesi var.
Ne o?
Saçımla alakalı bir anekdot Aslı abla.
Abla deme bana Sertaç.
Bundan 5-6 yıl öncesiydi. Benim daha tepeler yeni yeni dökülüyor. O zaman da kazıtmak moda olmuş. Ben de gittim berbere, dedim ki vur abi jilete dedim. O günden bugüne abi e'si kaşındıkça kaşınıyorum he.
Ulan Sertaç büyük adamsın ya.
Ama eniştenin tiki dediğin kadar varmış abi. Şahane güldüm vallahi. İyi ki geldik buraya.
Cem iyi misin? Ah.
Sesim kısıldı, boğazım ağrıyor.
Ya öyle mi? Boğazım köser. Boğazın köser, sana bir tane çorba söyleyeyim. Çorba diyorum uzun. Çorba söyleyeyim mi? Sesi açar.
Sen daha işe gitmedin mi hayta?
Aa hayta deme çocuğa ayol, yüklenme o kadar. Bir sabah kahve keyfi yapıyor.
Babacığım, bir sabah kahve keyfi yapıyorum. Kahve keyfi yapıyorum babası. <laughs>
Ya o saat 11.30 oldu. Neredeyse öğle yemeği müşterisi bastırır.
İşte ben de o kalabalığın içine girmeyeyim diyorum. Yani masa işgal etmemek açısından. Bir masa bir masadır baba. <laughs>
Oğlum biz çıkıyoruz. Önce alışverişe gideceğiz, sonra Hamiyet halana çaya gideceğiz.
Sen de gel halana aylak aylak dolaşacağına.
Babacığım kusura bakmayın yani. Muhallebici benim hayatım. Dükkanı boş bırakamam. Kusura bakmayın. <laughs>
Sade palavra. Oh!
Ay Tahsin'cim yüklenme şu oğlana bu kadar. Minik kuşum. Aslı'ya söyle akşamleyin sofrayı kursun. Yorgun gelirim ben. Ay bir gecede geldiğimde şu sofra kurulmuş olsun Allah'a sen. Sözde yetişmiş genç kızımız var.
Tamam anneciğim, sen merak etme. Hatta Aslı'ya böyle hazır yakalamışken bir suda yerleri sildireyim istersen.
Aa!
Ay, aynı matrak çocuk bu.
Sen de kıza yükleniyorsun lüzumsuz yere baksana.
Ay hadi Tahsin'cim hadi.
Vallahi Cem ne diyeceğim bilemiyorum yani. Bari söyleseydin de sunumu başka güne erteleseydik.
Yok zaten bu dün gece oldu Saadettin Bey.
Ama reklam verenleri pek etkileyemedin yani. Ne yapacağız bilmiyorum.
Hay Allah! Gördünüz mü şimdi başımıza geleni?
Gördüm. Gördüm de pek duyamadım. Hırıl hırıl konuşuyorsun evladım. Söylediklerinin yarısı anlaşılmadı ki.
Saadettin Bey, biz bu adamlara bir akşam yemeği falan mı ayarlasak?
Aman hep bana masraf, hep bana masraf.
Aman of ya! Ya Fatoş! Aslı nerede Allah aşkına?
Bilmem. Hep birlikte toplantıdan çıktıktan sonra böyle sinir içinde Volkan'la ilgili bir şeyler söylene söylene asansöre bindi. Ben de anlamadım ne olduğunu.
Annem beni karakola yolladı. Annem beni karakola yolladı. Ne oluyor lan?
Tam tahmin ettiğim gibi evdesin Volkan.
Evdeyim tabii, ne var? Hatta huzurum da vardı sen gelmeden önce.
Ha, ben o zaman senin huzurunu, mutluluğunu perçinleyeyim. Cem sunumunu yapamadı çünkü sesi kısıktı Volkan. Gülme gerizekalı, gül diye söylemedik.
Lan ağzını toplasan lan. Şşt! Gerizekalı falan abiye ne biçim konuşuyorsun manyak?
Sen benim dediğimi duymadın galiba Volkan. Tekrarlayayım senin için. Senin gerizekalı şakaların yüzünden Cem'in sesi kısıldı ve Cem sunumunu yapamadı. Patronun suratı bir karış. Geleceğimizle oynadın Volkan ya.
Abartma lan. Ne olmuş yani? Konuşurum ben Saadettin abiyle. Bak iyi niyetliyim hala, delirtme beni.
Sen kimsin Saadettin Bey'le konuşuyorsun be? İşe yaramaz serseri.
Lan kaldırma beni bak.
Kalk, kalk, ne yapacaksın görelim. Embesil.
Fazla oluyorsun sen ama ha. Yeter lan. Sus lan.
Sen ne yapıyorsun agresif manyak? Fındık mı atıyorsun sen bana?
Yok, önden leblebileri attım. Fındıklar şimdi geliyor.
Gerizekalı.
Ah.
Ah, ulan kafamı patlattın Aslı be. Ulan bu kadar sert atılır mı? Allah cezanı versin lan.
Olmadı ki bir şey. Oldu mu bir şey?
Lan kanıyor be.
Kanıyor mu?
Kanıyor tabii. Allah'ın cezası. Göreceksin sen, alacağım intikamımı. Kanı kan temizler Aslı.
Saçmalama be. Aa,
Git getir lan kolonyalı pamuk getir, bir şey getir. Çabuk ol, beynimi patlattın. Beyin kanaması geçirdim senin yüzünden, hadi.
saçmalama be. Ay nasıl o da hemen isabet etti anlamadım yani. Şöyle bir fırlatıverdim tak gitti yani.
Kolonyalı mendil!
Tamam be öf. Aa.
Ah. Manyak karı ya. Manyak. Evlense de kurtulsak be. Of. Kafamı patlatıyordu ya. Bak görürsün Aslı, ben annemlere bunu nasıl anlatacağım. Bak şimdi görürsün sen. Lan acaba hastaneye falan gidip 3 günlük rapor falan mı alsam ya? Bayağı bir yırtarız işten. Kolay değil abi. Beynim zedeleniyordu yani. Lan evet ya. Beynim zedeleniyordu değil mi? Önemli bir olay yani. Hatta daha önemli bir hale de gelebilir bu iş ya. <laughs> Evet.
Aslında tentürdiyot da sürebiliriz ha. Volkan oraya yatmışsın ama o yastık kan olursa annem mahveder bizi ya. Volkan. Çok mu fenasın? Ne oldu? Volkan kalk süreyim şunu. Volkan miden falan mı bulanıyor? Ne oluyor? Volkan. Volkan? Volkan!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.